Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bolca havuç kullanabileceğiniz nefis bir tarifle geldim. Öncelikle havuçları bol suda yıkayıp kabuklarını soyduktan sonra rendenin büyük tarafıyla yaklaşık yedi yüz elli gram yedi sekiz tane büyük boy havucu rendenin büyük kısmıyla rendeledim. Hemen uygunca bir tavanın içerisine alıyorum havuçları. Ocağın gözünü orta ateşe ayarladım. Tavamı üzerine koyduktan sonra bir su bardağı dolusu toz şekerini ilave ettim. Ara ara karıştırarak havuçlar suyunu salıp çekinceye kadar kavurmaya başlıyorum. Havuçlar suyunu saldı. Sizlerin de görmüş olduğu gibi yaklaşık on beş yirmi dakika boyunca kavurma işlemine devam ediyorum. İçerisinde bir damla su kalmayana kadar da kavurma işlemine devam edeceğim. Suyunu salıp çeken havuçları hemen uygunca bir borcamın içerisine aldım. Hemen üzerine yirmi tane petibör bisküviyi robottan geçirdim. İçerisine ilave ediyorum. bir su bardağı ceviz, bir çay bardağı dolusu da Hindistan cevizini ekledikten sonra hamuru yoğurur gibi tüm malzemelerimi iyice karıştırıyorum. Havuçları tatlının tabanı için hazırlıyoruz. Uygunca bir borcamı yıkayıp kuruladıktan sonra hemen havuç karışımını borcamın tabanına yerleştiriyorum. Bu aşamada kameram çalışmadığı için bu aşamayı sizlere gösteremedim. Borcamın içerisine yaydıktan sonra hemen kenara alarak muhallebisini hazırlamaya geçiyorum. Derince bir tencerenin içerisine bir litre süt, bir su bardağı un, bir su bardağı toz şekerini ilave ettim. Topaklanma olmayana dek çırpıcıyla hızlı bir şekilde karıştırıyorum.
Ocağıma alarak tel çırpıcıyla sürekli karıştırarak muhallebi kıvamı koyulaşıncaya kadar karıştırmaya devam ediyorum. Ocağımın ayarı orta ayarda. Kaynayıncaya dek bu şekilde karıştırmaya devam ettim. Sizlerin de görmüş olduğu gibi muhallebi kıvamını almaya başladı yavaş yavaş. Kaynamaya başladıktan sonra hemen ocağımın altını kapatıyorum. İçerisine bir paket vanilya, bir tatlı kaşığı dolusu da tereyağını ekliyorum. İyice özleşene dek hızlı bir şekilde tel, tel çırpıcısıyla karıştırmaya devam ediyorum. Muhallebiyi bu şekilde hazırladım. Yaklaşık beş dakika gibi bir süre beklettim. Hemen içerisine bir çay bardağı dolusu Hindistan cevizini ilave ediyorum. Muhallebiyi bu şekilde hazırladım. Hemen hazırlamış olduğum borcamımın içerisine ilave ediyorum. Bu aşamada muhallebiyi kesinlikle bekletmiyoruz. Sıcağı sıcağına hemen borcamın içerisine ilave ediyoruz. Tabanını da görmüş olduğunuz gibi bu şekilde hazırlamıştım. Havuçlu karışımını döktükten sonra iyice düzelttikten sonra hemen üzerine de muhallebiyi ilave ettim. Muhallebi ılıdıktan sonra yaklaşık on on beş dakika gibi bir süre ortam sıcaklığında beklettim. Daha sonra buzdolabına alıyorum. Tamamen soğuması için en az yarım saat gibi bir süre yeterli olacaktır. Üzerine ekleyeceğimiz krem şantiyi hazırlamaya geçiyorum. iki poşet krem şantinin içerisine bir su bardağı soğuk sütü ilave ettim. Mikserin en yüksek devrinde krem şantiyi hemen karıştırıyorum. Yapılışı inanılmaz derecede lezzetli ve kolay, muhteşem bir tatlı tarifidir. Sizlerin de bu tatlı tarifini mutlaka ama mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Dolapta soğumuş olan muhallebiyi hemen buzdolabından aldım. İçerisine hemen krem şantiyi ilave ediyorum.
Pastanın üzerini tamamen düzelt, düzelttikten sonra hemen üzerine Hindistan cevizi serpeceğim. Bu tatlıyı buzdolabında bir gece önceden bekletip yaparsanız gerçekten oldukça lezzetli olacaktır. Eğer vaktiniz yoksa en az iki saat boyunca buzdolabında beklemesi gerekiyor. Tatlım artık servis için hazır. Tam ölçülü, garantili, muhteşem bir tatlı tarifidir. Gönül rahatlığıyla tarifimi deneyebilirsiniz. Dilerseniz kare, dikdörtgen borcamda da tatlınızı hazırlayabilirsiniz. Tarifimi beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı, videomu sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın lütfen. Sizler tarifimin güzelliğini izlerken ben de sizlere veda edeyim. Bir tarifimin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.